İsimleri veya bir odaya neden girdiğinizi hatırlamakta zorlanıyor musunuz? Anahtarlarınızı nereye koyduğunuzu unuttuğunuz veya eskiden kolayca hatırladığınız detayları anımsamakta güçlük çektiğiniz oluyor mu? Eğer öyleyse, yalnız değilsiniz. Yaşlandıkça hafızamızın ve zihinsel keskinliğimizin biraz değişmesi tamamen doğaldır. Aslında birçok yaşlı bu unutkanlık anlarını yaşar ve zihinlerini keskin tutmak için yapabilecekleri bir şey olup olmadığını merak eder. İşte iyi haber, kesinlikle var. Yaşlanmayı durduramasak da beyin sağlığımızı güçlü bir şekilde destekleyebiliriz. Ve en etkili yollardan biri de yediğimiz yiyeceklerdir. Doğru. Bazı yiyecekler, beyninizi korumaya, hafızayı geliştirmeye, odaklanmayı keskinleştirmeye ve hatta zihinsel düşüşü yavaşlatmaya yardımcı olan besinlerle doludur. Bugün, altmış yaş üstü yaşlılar için özellikle faydalı olan en iyi on beyin yiyeceğini inceleyeceğiz. Zihinsel olarak keskin kalmak, yaşa bağlı hafıza kaybına karşı korunmak veya sadece beyninize sağlıklı bir destek vermek istiyorsanız, bu video tam size göre. Öyleyse bir fincan çay alın, rahatınıza bakın ve beyin sağlığınız için gerçek bir fark yaratabilecek lezzetli, kolay bulunan yiyeceklerden bahsedelim. Birinci yağlı balık. Favorilerimizden biriyle başlayalım. Somon, alabalık, sardalya ve uskumru gibi yağlı balıklar. Bu balıklar, beyin sağlığı için gerekli olan omega üç yağ asitleri açısından zengindir. Beyninizin neredeyse yüzde altmışı yağdan oluşur ve bunun büyük bir kısmı omega üç yağlarıdır. Bu sağlıklı yağlar, öğrenme ve hafıza için kritik olan beyin ve sinir hücrelerinin oluşumuna yardımcı olur. Ayrıca beyninizi yaşlanmaya karşı korumaya yardımcı olan antiinflamatuar özelliklere sahiptirler. Araştırmalar, düzenli olarak balık yiyen kişilerin beyinlerinde hafıza ve duygulardan sorumlu olan gri maddenin daha fazla olduğunu göstermiştir. Haftada iki ila üç kez yağlı balık yemeyi hedefleyin. Izgara, fırında veya lezzetli bir balık güvecinde, beyninizi beslemenin lezzetli bir yolu. İkinci yaban mersini. Bu küçük mavi mücevherler güçlü bir etkiye sahiptir. Yaban mersini, özellikle antosiyanin adı verilen bir tür olmak üzere, gelişmiş beyin fonksiyonu ve gecikmiş beyin yaşlanmasıyla ilişkilendirilmiş antioksidanlarla doludur. Antioksidanlar, beyni oksidatif stresten ve iltihaplanmadan korumaya yardımcı olur. Bunlar zihinsel düşüşe katkıda bulunan iki faktördür. Bazı araştırmalar, düzenli yaban mersini tüketiminin hafızayı geliştirebileceğini ve kısa süreli hafıza kaybını yavaşlatabileceğini bile öne sürüyor. Onları yulaf ezmenize serpebilir, smoothie'ye karıştırabilir veya sadece bir atıştırmalık olarak tadını çıkarabilirsiniz. Taze veya dondurulmuş, beyin güçlendirici bir ikramdırlar. Üçüncü yapraklı yeşil sebzeler. Ispanak, lahana, pazı ve brokoli düşünün. Bu yapraklı yeşillikler K vitamini, lutein, folat ve beta-karotenle doludur. Bu besinler, bilişsel gerilemeyi yavaşlatmaya ve beyninizi zamanla korumaya yardımcı olur.
Özellikle K vitamini, beyin hücrelerini desteklemesi ve hafızayı geliştirmesiyle bilinir. Salatalar size göre değilse, yapraklı yeşillikleri çorbalara, güveçlere ve hatta sabah omletine kolayca ekleyebilirsiniz. Günde bir porsiyon, beyin sağlığınızda gözle görülür bir fark yaratabilir. Dördüncü ceviz. Tüm fındıklar arasında ceviz, beyniniz için özellikle iyidir. Yaşlı yetişkinlerde beyin sağlığını korunduğu bilinen bir tür omega üç yağ asidi olan D H A açısından zengindirler. Araştırmalar, ceviz tüketimini gelişmiş bilişsel fonksiyon ve hafıza ile beyindeki iltihaplanmanın azalmasıyla ilişkilendirmiştir. Ayrıca, cevizler atıştırmalık olarak kolaydır. Salatalarınıza karıştırabilir, yulaf ezmenize ekleyebilir veya gün içinde küçük bir avuç alabilirsiniz. Günde sadece çeyrek fincan ceviz, beyin güçlendirici faydalardan yararlanmak için yeterlidir. Beşinci yumurta. Yumurta, B altı ve B on iki vitaminleri, folat ve kolin dahil olmak üzere beyin sağlığıyla bağlantılı birçok besin maddesinin harika bir kaynağıdır. Özellikle kolin, vücut tarafından ruh halini ve hafızayı düzenlemeye yardımcı olan bir nörotransmitter olan asetilkolin oluşturmak için kullanılır. Kahvaltıda basit bir yumurta size sağlam bir destek sağlayabilir. Ve yumurtanın sarısını yemekten endişelenmeyin. Beyin için sağlıklı besin maddelerinin çoğu orada bulunur. Çırpılmış, haşlanmış veya biraz yeşil yapraklı sebzelerle omlette, yumurtalar günlük öğünlerinize kolayca eklenebilir. Altıncı kabak çekirdeği. Bu minicik tohumlar, magnezyum, demir, çinko ve bakır gibi beyin dostu besinlerle doludur. Magnezyum öğrenme ve hafıza için esastır. Çinko, sinir sinyalleşmesine yardımcı olur. Demir enerji seviyelerinizi yüksek tutar ve bakır sinir sinyallerini kontrol etmeye yardımcı olur. Kabak çekirdeği ayrıca beyninizi serbest radikal hasarından korumak için antioksidanlarla doludur. Salatalara serpebilir, yoğurda ekleyebilir veya çıtır bir atıştırmalık olarak küçük bir avuç tadını çıkarabilirsiniz. Basit, lezzetli ve beyniniz için harikadırlar. Yedinci bitter çikolata. Evet, doğru duydunuz. Bitter çikolata aslında beyniniz için iyi olabilir. Bitter çikolata flavonoidler, kafein ve antioksidanlar içerir. Flavonoidlerin hafızayı geliştirdiği ve yaşa bağlı zihinsel gerilemeyi yavaşlattığı bilinmektedir. Ayrıca, bitter çikolata beyne kan akışını iyileştirmeye yardımcı olur. Bu da beyin fonksiyonunu artırabilir. Elbette, ölçülülük anahtardır. En az yüzde yetmiş kakao içeren bir veya iki küçük kare bitter çikolata, faydalarından yararlanmak için yeterlidir. Beyninize ve kendinize tatlı bir şekilde davranmaktır. Sekizinci portakallar. Sadece bir orta boy portakal, günlük ihtiyacınız olan tüm C vitaminini size sağlar. Ve bu beyniniz için harika bir haber. C vitamini, beyninizi serbest radikallerin neden olduğu hasardan korumaya yardımcı olan güçlü bir antioksidandır.
Araştırmalar, daha yüksek C vitamini seviyelerinin daha iyi zihinsel fonksiyon, hafıza ve dikkat süresiyle ilişkili olduğunu düşündürmektedir. Portakalları atıştırmalık olarak yiyebilir, salataya dilimler ekleyebilir veya taze sıkılmış portakal suyu yudumlayabilirsiniz. Beyninizi keskin tutmaya yardımcı olmanın basit ve ferahlatıcı bir yoludur. Dokuzuncu Yeşil çay. Yeşil çay, uzun zamandır sağlık faydalarıyla bilinir ve beyniniz de büyük kazananlardan biridir. Uyanıklığı, ruh halini ve hafızayı geliştirebilen kafein içerir. Ancak aynı zamanda, odaklanmış kalırken sakin ve rahat hissetmenize yardımcı olan litein adı verilen bir amino asit de içerir. Kafein ve litein kombinasyonu, kahveden alabileceğiniz titreme olmadan beyin fonksiyonlarında nazik, istikrarlı bir artış yaratır. Yeşil çay ayrıca beyninizi yaşlanmaya karşı koruyan antioksidanlarla doludur. Sabah veya öğleden sonra sıcak bir fincan yeşil çay, beyninizi beslemek ve zihninizi rahatlatmak için hoş bir yol olabilir. onuncu Tam tahıllar. Beyninizin en iyi şekilde çalışması için sürekli enerjiye ihtiyacı vardır. Yulaf, esmer pirinç, kinoa ve tam buğday ekmeği gibi tam tahıllar bu düzenli yakıtı sağlar. Düşük glisemik indekse sahiptirler. Bu da enerjiyi yavaşça serbest bıraktıkları ve kan şekeri seviyenizi sabit tuttukları anlamına gelir. Dengeli kan şekeri, daha iyi odaklanma, gelişmiş konsantrasyon ve daha az zihinsel yorgunluk anlamına gelir. Ne zaman yapabilirseniz beyaz ekmek veya beyaz pirinç gibi rafine tahılları tam tahıllı seçeneklerle değiştirin. Güne bir kase yulaf ezmesiyle başlamak veya akşam yemeğinde kinoa yemek, beyninizi desteklemenin basit ve etkili bir yoludur. Bonus ipucu: sulu kalın. Bitirmeden önce, beyin sağlığı için bir önemli faktörden daha bahsetmek istiyorum. Hidrasyon. Hafif dehidrasyon bile konsantrasyonunuzu, ruh halinizi ve hafızanızı etkileyebilir. Yaşlılar gün boyunca yeterince su içmeme riski altındadır. Günde altı ila sekiz bardak su içmeyi hedefleyin. Bitki çaylarından, et suyu bazlı çorbalardan ve salatalık, kavun gibi su açısından zengin yiyeceklerden de sıvı alabilirsiniz. Beyninizi iyi nemli tutmak, onu doğru yiyeceklerle beslemek kadar önemlidir. Hepsini bir araya getirmek. Şimdi, altmış yaş üstü yaşlılar için en iyi on beyin yiyeceğini hızlıca özetleyelim. Birinci yağlı balık, temel omega üçler için. İkinci yaban mersini, antioksidanlarla dolu. Üçüncü yapraklı yeşil sebzeler, beyin koruyucu vitaminler açısından zengin. Dördüncü ceviz, bilişsel destek için doğal bir D H A kaynağı. Beşinci yumurta, hafıza için kolin dolu. Altıncı kabak çekirdeği, anahtar minerallerle yüklü. Yedinci bitter çikolata, tatlı bir antioksidan desteği için. Sekizinci portakallar, günlük C vitamininizi almanın kolay bir yolu. Dokuzuncu yeşil çay, sakinleştirici, beyin dostu bir içecek. Onuncu tam tahıllar, beyniniz için istikrarlı enerji. Ve elbette, sulu kalmayı da unutmayın. Tüm bu değişiklikleri bir kerede yapmanıza gerek yok. Günlük rutininize bu beyin yiyeceklerinden birkaçını ekleyerek başlayın.
Belki öğleden sonraki atıştırmalığınızı bir avuç cevizle değiştirin veya sabahınıza bir fincan yeşil çay ile başlayın. Küçük adımlar zamanla büyük bir fark yaratabilir. Beyniniz en önemli varlıklarınızdan biridir ve hak ettiği desteği vermek için asla geç değildir. Vücudunuzu doğru yiyeceklerle besleyerek altın yıllarınızda bile keskin, odaklanmış ve enerjik kalabilirsiniz. Umarım bu video size bugün beyin sağlığınıza iyi gelecek seçimler yapmanız için ilham vermiştir. Unutmayın, beyninize iyi bakmak, kendinize ve sevdiklerinize verdiğiniz bir hediyedir. Bu videoyu faydalı bulduysanız, DocUsta topluluğumuza katılmanızı çok isterim. Abone ol düğmesine basın ve yaşlı sağlığı ve refahı hakkındaki haftalık ipuçlarımızı kaçırmamak için bildirim zilini açtığınızdan emin olun. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki videoda görüşürüz.